Sırat köprüsü bir gün bilge bir şeyh müritlerinden birine sordu. Evladım, Sırat köprüsünü düşündün mü hiç? Mürit şaşırdı. Üstadım, o köprü ahirette değil mi? Şimdi neden düşüneyim? Şeyh gülümsedi. Evladım, Sırat köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskindir derler. Ama bil ki o köprüyü geçmek için attığın her adımı işte burada dünyada atıyorsun. Mürit anlamadı. Şeyh devam etti. Komşuna yalan söylediğin an köprü daha da ince olur. Fakire elini uzattığın an ayakların daha sağlam basar. Öfkeni yuttuğun an bir adım daha yaklaşırsın cennete. Gıybet ettiğin an kayarsın. İşte Sırat köprüsü her nefeste, her seçimde. Mürit gözleri dolarak, öyleyse şimdi başlamalı geçmeye, dedi. Şeyh başını salladı. Evet evladım, köprü orada ama yürüyüş burada başlar. Hadis-i şerif, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Sırat kıldan ince, kılıçtan keskindir. İnsanlar amellerine göre onun üzerinden geçerler. Kimine yıldırım gibi, kimine rüzgar gibi, kimine koşar gibi, kimine yürür gibi, kimine sürünerek. Müslim, İman üç yüz iki. Her güzel amelin o köprüde bir ışık olacak. Her kötülüğün ise karanlık. Bugünden hazırlan. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve daha fazla manevi içerik için Kalbi Can kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı yolculuklar.